Kemal?
Merhaba Dünya. Müsait misin?
Aslında çok müsait değilim de ama söyleyebilirsin, önemli bir şey mi var?
Dünkü konuşmamız için aradım seni.
Ama ben dün gereken şeyleri söylemiştim sana.
Dünya. Bak beni yanlış tanımanı istemem. Sen haklıydın. Ben gerçekten böyle bir insan değilim. Yani sadece son zamanlarda yaşadığım şeyler...
İnsanları rehin almak.
Dünya, ben eşkıya değilim.
Nesin o zaman? Orada mısın?
Buradayım. Son zamanlarda ben de kendimi tanıyamaz oldum. Ama seninle konuştuktan sonra hemen Burak'a gönderdim. Mahalleyi koruması için tuttuğum adamları da göndereceğim zaten.
Sen iyi bir insansın Kemal. Hiçbir zaman iyi olmaktan vazgeçme.
Sağ ol Dünya. Bunu bana sen hatırlattığın için teşekkür ederim.
Ben bir şey yapmadım. Sadece ayna tuttum sana. Şu an çok müsait değilim. Daha sonra konuşalım, olur mu?
Olur. Nasıl istersen görüşürüz.